Merhaba hanımlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün güzel bir çalışmayla geldim. Modelimiz iğneden tığa dönüşmüş hali, yani modelimiz aslında iğne oyası, tığa çevrilmiş halini ben biraz yaptım. Daha sonra sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle yakın çekim yapayım önce. Evet, çok cici bir model gerçekten. Ee, bu aralar bu tarz oyalar paylaşıyorum çünkü çok istek alan ve sipariş alan modeller oluyor bildiğiniz üzere. Ve yazmada da çok güzel oldu, renklerle uyumlu. Bu arada model olsun diye bu yazmayı kullandım. Siz dilediğiniz yazmayla da yapabilirsiniz hanımlar. Evet, ee, örnek anlatımına geçmeden önce hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarımdan rica ediyorum. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Böylece bana destek olmuş olursunuz hanımlar. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, şimdilik bu kadar ve model yapımına başlayalım. Öncelikle hanımlar bakın ben biraz ilerledim. Çimenini sonra güllerini yapmaya başladım. Şimdi kaldığım yerden anlatmaya başlayacağım. Evet hanımlar bakın kaldığım yerden devam ediyorum. Herhangi bir tığ battıdan başlıyorsunuz hanımlar. Şöyle siz herhangi bir tığ battı noktasından modelin yapımına başlayacaksınız. Şöyle bakın yakın çekim yapıyorum. İpimi doladım tığıma hanımlar. Bakın bir sonraki şöyle bordo olunca net görünmeyebilir tığ battılarım. Evet, ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıma batıyorum hanımlar. Bakın bir çıktım. Sonra iki, sonra üç. Minik bir trabzan yaptık hanımlar. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Zincirlerimizi çekerken biraz elimiz sıkı olsa daha güzel olacak. Şimdi bakın şu minik trabzanımın içine, yuvasına yapmış olduğum yuvaya çekmiş olduğum dokuz zinciri evet bir sık iğne ile sabitliyorum. Evet, ardından bakın bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum hanımlar. Hemen modelimin arka yönüne çevirdim. Bakın şu yuvaya batıyorum. Burada da tekrar dört zincirimi sabitledim. Ardından devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir zincir çekiyorum. Modelimin ön yüzüne döndüm hanımlar. Şimdi bakın ilk yapmış olduğum yuvanın dibine şuraya tekrar batıyorum.
Evet, kanadımı oluşturmuş oldum böylelikle. Tekrar devam ediyorum diğer kanadım için. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincir çekmiştik başlangıçta. Bakın tekrar şu başladığım noktaya yeniden battım dokuz zincirimi. Ardından dört zincir çekeceğim. bir, iki, üç ve dört. Ters yönüne çevirdim. Yine aynı noktaya bağlantımı sağlıyorum. Minik kanadımı oluşturdum. Devam ediyorum. on bir zincir çekmeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir adet zincir çektim hanımlar. Ön yüzüme döndüm. Sayıyorum. bir, iki, üç ve dört. Evet, biraz karanlık çünkü bordo renk pek görünmeyebilir. Dördüncü tığ battıma veya siz üçüncü tığ battılarınıza batıp şöyle model çok kasmasın istiyorum. Evet, bu şekilde. Bakın hanımlar, modelimiz bu şekilde. Bir kere daha tekrar ediyorum. İlk başlangıçta ne yapmıştık? Tığımıza ip doladık. Birinci değil ikinci tığ battıma batıyorum. Minik bir trabzan yapacağım. Bakın bir çıktım, iki ve iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincir çekmiştim. Başladığım noktaya tekrar batıyorum hanımlar. Ardından dört zincir, bir, iki, üç ve dört. Modelimin arka yüzüne çeviriyorum. Bakın hemen başladığım noktaya tekrar dört zincirimi sabitliyorum. Ardından on bir zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Hemen ne yapıyorum? Ön yüzüme çeviriyorum. Bakın başladığım ilk minik trabzan noktama tekrar batıyorum. Evet, bakın ilk kanadımı oluşturmuş oldum. Devam ediyorum yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincir çekiyorduk. Yine başladığım noktaya tekrar batıyorum. Evet, bir, iki, üç ve dört zincir. Modelimin arka yüzüne çevirdim. Tekrar başladığım noktaya sabitliyorum dört zincirimi. Yine on bir zincir olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Hanımlar uzak veya yakın mesafeyi siz kendi tercihinize göre yapabilirsiniz. Bakın ben hemen on bir zinciri çektikten sonra bir, iki, üç ve dördüncü tığ battıma yine görünmüyor. Evet, sabitliyorum. Pek görünmese de olur. Tığ battılarınızı sayarak yapabilirsiniz. Evet, dördüncü tığ battıma batmış oldum. Evet, çimenimiz hanımlar bu şekilde devam edecek. Yani aslında çok basit. Gerçekten gözünüzü korkutmasın. Yaptıkça yapasınız gelecek hanımlar. Şimdi şu rengarenk kısımları yapmaya başlayacağım. Evet hanımlar, elimde pembe ip var. Şöyle aldım elime pembe ipimi. Bakın şuradaki modelimin ilk kanadına, şu on birli zincirin ilk kanadına, tepe noktasına tığımı batıp şurada ipimi sabitliyorum hemen. Ardından başlıyorum. Şimdi hanımlar bakın bir, iki, üç, dört ve beş adet zincir çektim. Tekrar şu başladığım noktaya bir daha batıyorum. Minik bir pıtırcık oluşturdum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sefer altı adet çektim. Tekrar aynı noktaya batıyorum hanımlar. İkinci minik pıtırcığımı oluşturdum. Devam ediyorum. bir, iki ve üç zincir çekiyorum hanımlar. Şöyle tekrar arka yüzüne çevirdim. Şu çekmiş olduğum altı zincir. Hemen şöyle bir yakınlaştırayım. Evet, altı zincirin tepe noktasına batıyorum hanımlar. Sabitledim. Ardından bir zincir çekiyorum. Ön tarafına geçtim. Bakın hemen şöyle. Evet, bakın ipimi iki doladım bu arada. Şu noktaya, yeşil olan kısma tekrar batıyorum. Bakın bir çıktım, iki çıktım, üç çıktım ve dördüncü defa çıktım. Şöyle tekrar bir. Evet hanımlar bakın üç ve dört. dört zincirimi hemen çekiyorum. Şu tepe noktasına tekrar bir pıtırcık oluşturacağım. Evet, tepe noktasına bir pıtırcık yaptım hanımlar, minik. <clears throat> Tekrar şuraya yokuş aşağı sık iğnelerle devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, altıncısında yeşil alana yapıyorum. Yeşil yuvaya hanımlar. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın yanında bir minik beşli bir tra-, e, pıtırcık vardı. Hemen karşısına da tekrar beşli bir pıtırcık yaptım minik. Evet, burada da ipimi koparıyorum hemen hanımlar.
Evet, bu şekilde. Şimdi diğer renge geçelim hanımlar. Son defa göstereceğim. Daha sonra kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet hanımlar, şimdi ise beyaz ipimi alıyorum hemen. Bakın yine tekrar şuradaki tepe noktasına ipimi sabitliyorum. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim. Bakın yine aynı noktaya batıp minik bir pıtırcık oluşturdum. Beşli. Yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya sabitliyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum hanımlar. Hemen ters tarafına çeviriyorum. Evet, bu şekilde. Bu arada Van'da ikamet ediyorum hanımlar. Burada iki gündür artçı, dep-, artçı depremler bayağı bir oluyor. Ve şu an kameram hala sallandığı için modelim biraz bulanık görünebilir. Dediğim gibi artçılar devam ediyor. Allah yardımcımız olsun diyelim. Şimdi bakın hanımlar. Evet. üç zincir çekmiştim. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum hanımlar. Pardon. Ardından bir zincir çekiyordum. İpimi iki doluyordum hanımlar. Aynı noktaya tekrar batıp şöyle iki, iki ve iki. üç defa da çıkmış olduk. iki, üç ve dört zincir çektim. Minik bir pıtırcık tepe noktasına yapıyorum hemen. Ardından sık iğnelerle aşağı doğru ineceğim. bir, iki, evet, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı tane sık iğne yaptım. Hemen karşısına da dört zincirli bir minik pıtırcık yapıp burada modelimi sonlandıracağım. Hemen şöyle çakmakla da yakalım. Evet. Evet hanımlar, ben hemen modelimi tamamladım. Bakın gerçekten çok hoş durmuyor mu? Ve özellikle yazmadaki renk tonlarıyla çok güzel bir uyum sağladı. Mutlaka yapın hanımlar. Şöyle bir ve bu e, ütülenmemiş hali, ütülediğiniz zaman daha muntazam duracaktır kesinlikle. Evet, e, küçük hatalarım olduysa affola, çünkü dediğim gibi bugün bayağı bir yer sallandı. Kameram sabit durmadı ve bulanıklaştı ister istemez. E, umarım beğenmişsinizdir. Anlamadığınız yerlerin yorum kısmına yapın. Geri dönüş mutlaka sağlıyorum. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.